Evet, şu anda Edirne'deyim. Ben Fahrettin Şener. Uzun bir süreden beri Ümre'den döndükten sonra videolar atamamıştım. Bana attığınız mesajlara baktığımda da bayağı sorular birikmiş. Hem sorulara cevap vereyim dedim. O yüzden kameranın karşısına yine geçtim. Birinci soru, dil sorunu soruyorsun. Zahmet çektiniz mi? Dil sorunum hiç olmadı. Hem Suriye'de, hem Ürdün'de, hem de Arabistan'da Türkçe konuşan insanlara sık sık rastlayabiliyorsunuz ama resmi alanlarda Arapça konuşmak gerektiğinde Google çeviriler var. İnternetiniz olduğu sürece Google çeviriyle bu sorunu çözebiliyorsunuz. İkinci sorun olarak lastiğiniz patladı mı diye sormuşsunuz. 3500 kilometrelik bir yol yaptık ama daha öncelere 10.000 kilometre yapmıştım. O zaman da patlamadı. Şimdi de patlamadı. Çünkü benim lastikler 7 kat zırhlı, özel bir lastikti, şamrelli. Ama gerçekten patlamadı, inanılmaz dayanıklı çıktı. Bazı arkadaşlar şunu sormuşlar ki, herhangi bir bisikletle gidilir mi? Hepsinde gidilir. Önemli olan uzun yola dayanabilecek bisikletin olduktan sonra o yüzden her türlü bisikletle gidebilirsiniz. Yürüyerek gitmek isteyenler çok zorlanacakları alanlar var. Mesela Arabistan'a girdiğinizde işte 400 kilometrelik bir çöl geçişleriniz var. İster Mekke'ye ister Medine'ye giderken buralarda en az bir haftalık yiyeceği sırtınızda taşımanız lazım. O yüzden yürüyerek gitmek gerçekten zor ama ille de gidecek olan arkadaşlara önce Medine'ye değil, çünkü Medine daha uzak. Önce Mekke'ye geçip daha sonra Medine'ye gitmelerini tavsiye ederim.
Bisikletle gitmek isteyenler için bisiklet seçimi, sele, ekipman, kıyafet ve malzeme önerin neler?
Bisikletle gitmek için öyle bir önerim ben olacağını zannetmiyorum. Çünkü ben biliyorsunuz düz kıyafetle giyindim. Yağmurluk ve rüzgarlıkla ben öylece gittim. İlle de özel bir kıyafet giymeye gerek yok. Rahat edebileceğiniz kıyafetlere girin. Tabii hava durumuna göre. Yazın gidiyorsanız ona göre giyinirsiniz. Kışın gidiyorsanız ona göre giyinirsiniz. Ama yağmurluğunuz ve rüzgarlığınız muhakkak olsun. Pasaportunuz olduktan sonra Suriye'de kişi başına 25 dolar alıyorlar Suriye'ye girişe. Tabii önce Türkiye'den geçerken de 1000 lira alıyorlardı. Şu anda 1250 lira oldu bu yılbaşından sonra. Ürdün'e geçtiğinizde sadece 10 riyal alıyor. Hatta bunu para olarak ödemeyip kredi kartından da ödeyebiliyorsun. Suudi Arabistan vizesini sınır kapısından değil de E-Devlet'ten daha önce müracaatta alabiliyorsunuz. Ben 120 dolar civarında ödemiştim.
Konaklama sorununu soruyorlar. Problem yaşadın mı diye.
Konaklama olarak Türkiye'den giderken genelde havalar soğuk olduğu için işte öğretmen evlerinde, karayollarında, otellerde konakladım. Akdeniz'e indiğimde, Suriye tarafına işte geçtiğimde bunlar genelde işte çadırda kalabileceğim alanlarda çadırda da kalabiliyorsunuz ama genelde camilerde kalmaya çalıştım. Çünkü her camide muhakkak kalabiliyorsunuz ve camilerde sıcak su, elektrik olduğu için yolda eğer konaklayacaksanız her yerde camiler var ve her camide kalabilirsiniz.
Güvenlikle ilgili bir sıkıntı yaşadın mı? Tehlikeli bölgelerden geçtin mi? Önermediğin bir güzergah var mı?
Güvenlikle ilgili bir şey yaşadım derseniz aslında yaşamadım ama Suriye'den geçerken Humus dediğimiz şehirde olaylar vardı. Şehrin girişleri çıkışları kapalıydı fakat ana yol dedikleri M4 karayolu her zaman güvenli.
Araçla gidecekler için önerilerin var mı?
Araçla gitmek o kadar kolay ki. Yani Türkiye'den çıktıktan sonra Suriye'yi 575 kilometrede geçiyorsunuz. Bir gün mesela Şam'da kalıp rahatla geçebilirsiniz. Çünkü hep ana yoldan gidiyorsunuz M4'ten. Hem güvenli hem de yollar çok güzel. Oradan Ürdün'e geçiyorsunuz 275 kilometre. O da çok güvenli ve temiz. Daha sonra Suudi Arabistan'a girip zaten Medine'ye kadar, yani araçla gittiğinizde 3 günde Medine'desin. Yani o kadar kolay. 4 günde de ümrenizi yaparsınız.
Bu yolculukta kaç kilogram verdin diye çok sormuşlar.
Bisikletle gittiğim için 6,5 kilogram falan verdim. Orada beslenmem de çok farklı oldu. İştahım da açık olduğundan dolayı sanki verdiğim kiloları geri almaya başladım.
Bisikletinde takviye ya da elektrik var mı?
Takviye ve elektriğim yok bisikletimde. Bisiklette elektrik olduğunda sınır kapılarından geçiremezsiniz. Çünkü o zaman ona plaka istemeye başlarlar, ruhsat istemeye başlarlar. O yüzden elektrikli bisikletle oraya geçme imkanınız yok.
10-15 kişilik gruplar oluşturup Umre turu düzenlemek gibi planların var mı?
Böyle bir planım yok. Ama düzenleyen arkadaşlar benden bilgi isterlerse onlara her türlü bilgiyi ve yardımı yapabilirim.
Bu oradayken Ahmet Bey diye bir rehberle diyaloğun olmuştu. Onu çok soranlar olmuş. Bu güvenilir mi kendisi diye.
Şimdi Ahmet Bey'i Mekke'de o karşılamıştı beni. Mekke Şefi diye isim olarak anıyorlar. Takip ettiğimde tabii benimle ilgilendi. Takip ettiğimde baktım ki hakikaten Türkiye'de o tanınan biri. Yani kendisi Urfalı, Arapçayı da iyi biliyor. Türkiye'de her yerden müşterileri var. Yani şey olaraktan baktım müşterileri de gayet memnun ama tabii bu bir tercih meselesi benim gösterdiğim. İster turizm şirketlere gidin, ister ama münferit olarak gittiğinizde eğer otel aramak zorunda kaldığınızda, yani kendi kişisel olarak otel aramak zorunda kaldığınızda bence Ahmet Bey'i denemelisiniz.
Dönüşü çok soran olmuş. Neden uçakla oldu ve bisikleti ne yaptın dönüşte?
Zaten benim planımda da dönüşüm uçaklaydı. Çünkü kış şartları başlamıştı. Ben Ümre'ye giderken hac kurasını beklediğim için hac kurası çıktıktan sonra biraz geç oldu. Yani kış şartları başladığından dolayı dedim ki Ümre'yi yaptıktan sonra uçakla dönerim diye aynı planıma sadık kaldım. Bisikletimi tabii orada bırakma imkanım yok. O benim ümre arkadaşım gibi oldu. Yol arkadaşım gibi oldu. Bayağı bir bedel ödedim ama uçakla geriye getirdim.
Telefon hattı sorusu çok var. Orada internet ve telefon görüşmelerini nasıl yaptın diye.
Orada benim hiç sorunum olmadı. Şöyle, hangi ülkeye girdiysem muhakkak onun hattını ve internetini aldım. Zahmet çekmedim.
Bir de çok fazla misafir etmek isteyen kişi ya da kurumlar mesaj atmış. Yardım etmek isteyen kişilerin mesajları var. Bunlarla ilgili ne söylemek istersin?
Gerçekten onlara teşekkür ederim. O kadar yoğun bir mesajları vardı ki hepsine bakamadım da, yani bazen göremedim de. Bisikletle gitmek çok farklı bir yolculuk. Bütün sorunlarını kendin hallettiğin için yani mesajlara yoğunlaşamadım. Onlara gönülden teşekkür ederim. Onlara şimdiden yürekten teşekkür ederim. Hepsinden Allah razı olsun.
Son olarak takipçi kitlen günden güne büyüdü. Bu kadarını bekliyor muydun? Onlara söylemek istediğin bir şey var mı?
Kesinlikle benim sosyal medyayla çok aşırı böyle bir şeyim yoktu. Böyle bir şey olacağını da bilmiyordum. Ama gittiğim yol hayırlı bir yol olduğu için, güzel bir yol olduğu için bu ümre gibi olan yerlere yani taraftarı ve şeyi de çok oluyor. Gerçekten iyi niyetle çıkılan bu yolda hem takipçi sayıları hem bana dua edenler çok fazla oldu. Bana sosyal alanda da yolda da yardım edenlere, dua edenlere gerçekten gönülden teşekkür ediyorum. Allah onlardan razı olsun diyorum.
Öncesinde de birçok ülkeye gitmiştin. Bisikletle de motosikletle de tek başına birçok ülkeyi gezdin ama hiç bu kadar böyle bir destek olmamıştı.
Bunu kesinlikle Türk ve Müslüman olanlara bu yola çıktığınızda yolunuz hayırlıysa, niyetiniz de iyiyse Allah size yolda hizmet edebilmek için bir sürü iyi insanları sıraya koyuyormuş.
Müslüman olmana mı bağlıyorsun?
Buna inandım. Hayatımda ne istediysem hep önüme geldi. Gerçekten hayırlı yolda yapılan işler de hayırlı oluyor. Yardımlar da inanılmaz oluyor. Ben buna inandım.